Turizmin yeni cazibe merkezi Karadeniz'in en eski merkezlerinden, İpek Yolu'nun kadim şehirlerinden Artvin. Tarih ve doğa, hayat ve coşku. Karadeniz'dedir Artvin'de zaman. Her dem yeni bir Karadeniz çağrısıdır Artvin'de. Her gün yeni güzelliklerle çıkar gelir uçsuz bucaksız ormanların koynundan. Şavşat'ın incisi Karagöl, sazan ve akvaryum balıkları. Karagöl'ü çepeçevre saran ladin ve çam ormanlarının gümbürtüsü. Dört mevsimin renkleri şiir olur, yağmurlarla akar Karagöl'e. Her dem yeni bir rüzgar eser dünyanın ikinci büyük kanyonunda. İşte Ardanuç suyuna açılan Cehennem Deresi Kanyonu. İşte çok dar, taşlı ve dik patikaların, uçurumların ötesi. İşte rüzgarın sesine sinmiş tüm Karadeniz zamanlarının bestesi.
İnancın ve sanatın ağaçta görünen yankısı. Muhteşem güzellikteki ahşap camiler. Su hayattır. Şelalelerde çağlayan hayatın coşkusudur Artvin'de. Pınarlarından hayat içilir. Sular hayatın şarkısını söyler gibi akar göllere, Karadeniz'e. Çoruh'u aşan köprüler. Üstünden nice hayatlar geçmiş köprüler. Nice hayatları birbirine bağlayan köprüler. Yıkılmadan geçmişten geleceğe uzanan köprüler. Maçahel yöresinde Karçal Dağları'nda hala Kraliçe Tamara'nın binbir efsanesiyle geçer zaman.
Artvin'de hep sonsuz bir kardeşlik ve birlik çağrısıdır camiler, kiliseler, manastırlar. 1200 yıllık bir anıt olan Barhal Kilisesi. Güzel Elen uğruna nice canlar verildiği için Kanlı Kilise olarak da anılan İşhan Manastır Kilisesi. Bir kez daha yankılanır kulaklarda geçmişin yüzyıllar öncesinin sesi. Artvin'de gürül gürül akan Çoruh'tan sorulur bütün nehirlerin kaderi. Bu zorlu nehir, heybetli dağların yamaçlarından geçen sularıyla rafting ve kano sporları için dünyanın dört bir yanından gelenleri her yıl coşkuyla ağırlar. Doğal yaşamın nefes aldığı Borçka Karagöl. Muhteşem flora zenginliği. Her biri birer tabiat anıtı yaşlı ağaçlar ve yağmurun ormana karışan, dinlendiren sesi. Su altı da Karadeniz'dir Artvin'de ama kara değildir. Tam aksine bir renk cümbüşüdür. Hayatın tüm saflığı, tüm gizemi Karadeniz'in içinde saklıdır.
Artvin'in tek çivi bile çakılmadan yapılan güzel ahşap evleri ve bu evler gibi doğal, konuksever, güzel insanları. Artvin Atabarı Kayak Merkezi'nde karla dans, muhteşem kar ve kayak keyfi. Karadeniz, burada da hayatın kaynağı. Her sabah denizin armağanlarıyla ödüllendirilen bir sevdadır. Bir yandan Çoruh'u dizginleyen barajlar, diğer yandan hayat katar Artvin'e. Karadeniz bereketiyle şenlenir Artvin'de de sofralar. Tadı damağınızda kalır hayatın. Her yemekte ayrı bir tat. Unutulmaz, doğal, özgün lezzetler. Artvin çok özel bir arı ırkı olan Kafkas arısının ana vatanıdır. İşte tabiattaki gizemli şifanın doğal özü bu arıların ürettiği organik balda saklıdır.
İnsanı denizlerden dağların zirvelerine götüren bir coşkudur Kafkas dansları. İçinizde hayatın sonsuzluk akışını duyuran. Karadeniz ve Artvin kucaklaşan iki sevgili gibidir. Seslerin ve sislerin arasına karışan, kimi zaman insanın yüreğini coşturan çok renkli bir tablodur. Gezdikçe, gördükçe yaşanan. Sürer gider şarkı. Gezdikçe Karadeniz, gördükçe Artvin.